D ile başlar.
Derin.
Kodlayalım.
Derin.
Derin.
Evet. Damga. Damga.
Damga güzel.
Hı hı. Dikey. Dikey.
Dikey gelsin. K ve A var ama nerede acaba?
Tamam. Dokuş. Dokuş.
Dokuş.
Hmm,
Var mı sözlükte dokuş? Butonlar aktif. Birce.
Durak. Ah, Durak.
Durak.
olabilir.
Ah dedi Birce ama. <laughs> Basalım.
Duvak.
Duvak. Duvak.
Duvak olabilir mi?
Başka hiçbir şey gelmedi aklıma.
Ben özellikle sizi bir tebrik etmeye geldim Birce, Devrim. Belli ki iyi insanlarsınız.
Bekliyorum bir de ya.
Yardımseverlik diyebilir miyiz buna? Yani
Evet.
Her zaman. Tabii ki.
Gerçek hayatımızda da öyleyiz bu arada.
Aynen.
belli belli. Efendim kocaman bir alkış Devrim'e ve Birce'ye.